Gidip hemen şu dükkanımı açmam lazım. Bu köyde var ya, paraya para demeyeceğim. Baksanıza etrafta hep brainrot karakterleri yaşıyor. Mesela şuradaki adam tam bir televizyonla ayağa benziyor. <laughs> Neyse hemen dükkanımızın oraya gidelim. Dükkanımızın açılışını yapalım. Şöyle hop, şu sandığı da şuraya koyalım. Tamam. Oh be, amma da yoruldum ha. Ne ağır şeymiş arkadaş. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar bu görmüş olduğunuz köyde brainrot eşyaları satmaya çalışacağım. Aklıma böyle bir fikir geldi. Bugün var ya paraya para demeyeceğiz valla. Hemen şu eşyalarımı yerleştirmeye başlayayım arkadaşlar. Şöyle bir buzdolabımız var. Şurada içeceğimiz var. Bunun ısınmaması lazım. O yüzden hemen şu buzdolabını koyalım. Şuradaki içeceklerimizi buzdolabına koyalım. Şöyle tamam. Şimdi laptopumu da şöyle koyacağım. Sandalyemi de şöyle koyacağım. Saatimi nereye koysam? Saatimi de tam buraya koyacağım. Şöyle bir oturalım. Oh be, sonunda var ya istediğim şey oldu valla. <laughs> Şöyle bakayım bakalım. Ana, bugünkü video izlenmemiş ya. Niye bu kadar kötü oldu ki acaba? Neyse önemi yok. Şimdi bugün ne eşyalarımız var? Katanalarımız var. Tung tung sahur sopamız var. Muzumuz var. Bu muzu da dolaba atalım. Şöyle. Bakın arkadaşlar burada bir de şöyle küçük bir depom var. Eşyaları buraya taşısam iyi olur aslında. Şöyle hemen taşıyalım şunları. Ver bakalım. Bakın bakın tung tung sahurun sopası var. Sonra böyle bir tane katana var. Protein tozu falan filan var. Şunları hemen depoya atalım. Tamam. Şöyle bakalım. İnşallah müşteri gelir arkadaşlar. Bu köyde para kazanacağıma inanıyorum.
A few moments later.
Şu dartı da şöyle duvara asalım. Canım sıkıldığında oynarım bari. Belki müşteri hiç gelmez. Ne dersiniz? <laughs> Aha.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim acaba size?
Buralarda bir yerlerde sopa satan birini tanıyor musun?
Sopa satan biri mi? Tabii ki tanıyorum ya. Tam yerine geldiniz efendim. Ben satıyorum. Sizin isminiz Tung Tung Sahur olması lazım, doğru mu?
Doğru, benim ismim Tung Tung Sahur.
<laughs> Ya ben senin hayranındım yemin ediyorum. Sen bu Assassino'yla falan kapışıyordun herhalde.
Yine kapışacağız ama benim sopam kırıldı.
Nasıl kırıldı ya? Bir bakayım bakalım sopana. Neresi kırık bunun?
Bunun uç tarafı kırıldı.
Bakayım. Aynen biraz zedelenmiş. Neyse benim elimde var. İsterseniz satabilirim size.
Bana satmanı isterim ama benim param yok. Elmas versem olur mu?
Elmas mı? Ana, Tung Tung Sahur paranın ne olduğunu bilmiyor arkadaşlar. <laughs> Neyse. Olur olur kardeşim, sen burada bekle, ben gidip sopa getireyim sana, olur mu?
Bekliyorum seni burada.
Hemen şöyle arkaya gidelim. Tung Tung Sahur'a bir tane sopasından çıkaralım. Şöyle bakayım. Bu olur ya, bakayım. Sağlam vallahi. Hu hu hu, tamamdır. Şöyle. Buyurun efendim, sopanız hazır.
Tamam, kaç tane elmas yapıyor?
Kaç elmas yapıyor? Şöyle vereyim size. Toplamda 128 elmas yapıyor.
Tamam, hemen size paranızı ayarlıyorum.
Arkadaşlar ilk siftahı açtık valla. Böyle giderse var ya ben bu köyde çok para kazanırım. Kocaman da dükkanımız olur. <laughs>
Sana şöyle elmasları vereyim. Çok teşekkür ederim.
Bakayım şöyle. Oha, 128 tane var. Teşekkürler Tung Tung Sahur. Sana kavgada başarılar diliyorum. <laughs>
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Aha vallahi gidiyor arkadaşlar. Baksanıza şuna. Gidip şimdi Assassino Cappuccino ile falan dövüşecek herhalde.
Yakaladım seni Assassino. Gel buraya. Seninle bitmemiş hesabımız var.
Öldüreceğim seni. Kaçma, buraya gel.
Neyse ben şu arkaya bakayım, başka eşya yok mu ya? Çok az eşyamız varmış. Protein tozu falan var. Katanamız var. Ama 128 elmasımız oldu, şuna bakın. Aha, biri geliyor la. Assassino Cappuccino bu.
Hey dostum merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen bu köyde yeni misin ya? İlk defa görüyorum ben.
Evet yeniyim vallahi bu köyde. Ne yapayım, satış yapmaya çalışıyorum. Para kazanmam lazım benim bu köyde. Aileme para götüreceğim.
O zaman iyiymiş ya, sana bir şey soracaktım ben ya.
Sor bakalım, dinliyorum.
Benim bu kılıçlarım eskisi gibi kesmiyor. Sende yenisi var mıdır ya?
Bende yenisi. Vallahi bir depoya bakmam lazım abi. Hemen geliyorum, bekle istersen.
Tamam, bekliyorum ben burada.
Şöyle bir gidelim bakalım bizde var mıydı? Oha, iki tane var hem de, nasıl yok? Arkadaşlar şu işe bakın. Çok iyi satış yapıyorum valla. Hemen gidelim şöyle. Şunları satmadan da bir deneyeyim ya. İkisi nasıl duruyormuş? Oo, şuna baksanıza. Assassino Cappuccino buyur. Bende var bu kılıçlardan.
Ne kadar benim borcum peki?
Vallahi bunlar şimdi demirden olduğu için bunun uçak maliyeti var. İşte satışı var, vergisi var. Sana 3000 TL olur.
3000 TL. Tamam, uygundur, ver.
Tamam, şöyle hemen katanalarını teslim edeyim sana. Buyur.
Tamam, ben de sana paranı atacağım şimdi. Bunu al, bunu al.
Tamam, ben o paraları alayım. Arkadaşlar boyu kısa olduğu için yetmiyor. Paralar hep yere attı. <laughs> Assassino Cappuccino bir şey diyeceğim sana.
Tabii ki de buyur.
Az önce Tung Tung Sahur geldi buraya. Seninle kavga ediyormuş herhalde.
Nerede ya, onu döveceğim ben.
Vallahi şu tarafa doğru gitti bak, arkana doğru gitti.
Allah Allah, gel lan buraya.
Aha vallahi gidiyor.
İntikam için geri geldim. Bu sefer seni öldüreceğim Tung Tung Sahur, gel buraya.
Arkadaşlar bu köyde var ya herkes birbiriyle savaşıyor yemin ederim ya, şu işe bakın. Neyse biz paramıza bakalım. Şöyle 3600 lira vermiş, fazla para vermiş bir de, oha. Neyse şu sandığı da buradan kaldırsam çok iyi olacak arkadaşlar. Çünkü hiçbir gereği yok artık. Şöyle tamam. Şunu da içeriye koyalım. Benim bol bol ürün getirmem lazım buraya. Baksanıza burada bir sürü Brainrot karakteri yaşıyor çünkü. Oha, o ses nereden geldi lan? Ne oluyor? Hırsız mı var yoksa? Kimsin lan sen? Ne oluyor lan? Bir yerden ses geliyor. Hii, o ne lan öyle? <laughs> Şu tipine bakın, maymuna benziyor. Ana, gel bakalım buraya, gel gel gel. Bu tip ne la böyle? <laughs>
Banana, banana,
Dur dur dur. O ne? Banana mı bir şey diyor. Bir daha söyle bakayım.
banana,
Banana. Aa, sen muz istiyorsun. Ana. Dur bekle, sana muz getireceğim. Şöyle bakayım, 10 tane muzumuz var. Sen bundan mı istiyorsun? Bak bakalım bir. Tamam ama dur ya, in şuradan kardeşim, burada duramazsın. Aşağı in bakayım. Heh, yalnız bunlar için senden para almam lazım benim. Ne kadar diyor? Bir tanesi 100 TL. Herhalde almak istiyor. Al bakalım sen şu muzu bir. Aha, aldı valla. O ne lan, altın bloğu bu. Ana, altın bloğu verdi. Bu yetmez ama az verdin. Oha. Oha. Lan bu kadar altın bloğu nereden buldu bu? Ana. Arkadaşlar şuna bakın. Bakayım şöyle bir. 197 tane mi? Yuh. Al bakayım, sana bir tane daha muz vereceğim.
<laughs> Gidiyor.
Banana banana.
Arkadaşlar nasıl bir köye denk geldik, şu işe bakın. Çok eğleniyorum şu an burada. Bu parayla gidip kendime acaba ne alsam ya? Bir araba mı alsak arkadaşlar? Neyse ya da dur ya, dükkana geri gideyim. Müşteri sürekli geliyor arkadaşlar. Şu altınlarımı da şuraya saklayacağım. Şöyle tamam. Şunu kapatalım. Ana o ne lan öyle? Oha, kaslı biri geliyor. Mandalina surata benziyor. Bu ne la böyle?
Hey dostum merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz beyefendi. Kaslı beyefendi, mandalina beyefendi.
Ya görüyorsun ben çok kaslıyım da protein tozun var mı ya? Daha çok kaslanmak istiyorum ben.
Abicim daha ne kaslanacaksın, gözünü seveyim ya. Şuna bak, kolun zaten kafam kadar benim ya.
Daha çok kaslanmak istiyorum ben. Protein tozun var mı ya?
Bir depoya bakıp geliyorum abi, bir saniye. Ulan bu ne böyle arkadaş?
Tamam bekliyorum.
Adamın tipini gördünüz mü arkadaşlar? Kaslı olmaktan artık uzaya çıkmış ya. <laughs> Neyse protein tozumuz olacaktı. Aha burada var. Şöyle 3 tane alayım. Ben bunun 3'ünü de satarım bu adama, iyi izleyin. Şöyle müşteriyi de bekletmeyelim. Heh, abicim buyur, protein tozlarım burada. Bir sürü varmış bende.
Hey dostum bunlar sahte değil değil mi?
Yok yok, sahte değil abi ya. Sahte mal olmaz bizde. Zaten yeni açtık dükkanı, baksana nasıl sahte olsun.
Bak ben çok kaslıyım, eğer sahteyse seni döverim ha.
Tamam tamam abi dur, dövme gözünü seveyim ya. Şey diyeceğim, senin ismin neydi bu arada?
Benim adımı burada herkes bilir. Benim adım Udin Din Din Dun.
Bu din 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 dun mu? O nasıl isimmiş öyle ya?
Ey dostum sen benim adımı beğenmedin mi ya?
Yok abi yok, beğendim, çok da iyiymiş. Şöyle ben senin protein tozlarını vereyim abi. Yalnız bunlar pahalı birazcık.
Ne kadarmış tanesi?
Bunun tanesi abi 1000 dolar.
1000 dolar mı? Dostum sen millet mi dolandırıyorsun ya?
Bana ne abicim, ister al ister alma ya. Ben satıyorum işte, 3 paket var elimde.
900 dolar da anlaşak.
Tamam 900 dolar olsun o zaman, al bakalım. 1800, 2700 dolar.
Aa, onları ver, ben sana paranı vereceğim.
Allah arkadaşlar, elimizdeki bütün ürünler bitmek üzere. Ben bu köyde bu kadar satış yapacağımızı bilmiyordum.
Hey dostum atıyorum paranı şimdi.
Ver bakalım paramızı. 2700 olması lazım. Tamam. Teşekkür ederim abi. Sana bol bol iyi sporlar. Herkese de bulaşayım deme ha.
Tamam, eğer bunlar sahteyse birazdan yine geleceğim zaten buraya.
Tamamdır. Hadi kendine iyi bak abi. İyi sporlar sana. Aha, şunun gidişe bak. Yer sallanıyor sanki. Arkadaşlar bu neymiş böyle ya? Vallahi korkmaya başladım. Keşke şu etrafı cam falan yapsaydım.
Of ya, bugün dövecek hiç kimseyi bulamadım. Aha burada birisi var. Gel bakalım buraya. Gel buraya, kaçma. Gel buraya.
Neyse biraz dinleneceğim. Dinlendikten sonra tekrar çalışırız.
2 hours later.
La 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 la. La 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 la. Uyansana büyük adam.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Uyansana.
Aa, bu ne böyle? Böcek. Git yaklaşma buraya.
Ben böcek değilim.
Sen nesin böyle ya? Kahve fincanına benziyorsun. Rüya mı görüyorum lan ben? Çok mu uyudum acaba?
Ya ben Fred Bey'im.
Frappe misin? Frappe ne ya? İçecek gibi bir şey mi yani?
Evet, kahve türü.
Sen çok tatlıymışsın ama ya. Bu köyde senin gibi küçük şeyler var mı böyle?
Evet, bunun benim büyüğüm de var. Ama ben senden bir şey isteyecektim.
Benden bir şey mi isteyeceksin? Ne isteyeceksin? Söyle bakalım.
Ben senden Lololo Frappe istiyorum, var mı?
Lolola frappe mi? Var tabii ki ya. Hatta buzdolabında olacak. Bir saniye dur, kontrol etmem lazım.
Tamam.
Aha, var lan harbi. Lololo frappe. Benziyor mu ki bu buna? Dur bakayım, şuraya koyayım önce. E bu sana benzemiyor hiç.
Ya bana tabii benzemez. Ben canlıyım, o cansız.
Anladım anladım. Neyse, elimizde bundan var. Sana istersen satabilirim bundan.
Ne kadara satarsın?
Senin paran var mı ki?
Var.
Para var mı? Ulan herkes zengin bu köyde ya. O zaman tanesi 500 dolar.
Ama benim dolarım yok. Benim de altın ve elmas var.
Ne, elmas mı var? Olur olur. 500 elmasa veririm.
500 elmas mı? Ben de 500 o kadar var.
Ne kadar atmış? Oo, 600 falan attı. Baya fazla atmışsın. Sana iki tane vereyim mi bundan?
Hayır, bir tane yeterli olur. Gidiyorum. Senin adın neydi?
Benim adım Bay Doktor. Ama sen burada durursan böyle olmaz ki ya. Burayı ben temiz tutmam lazım.
Özür dilerim.
Tamam, al bakalım hadi frappeni. Neymiş artık?
Gidiyorum. La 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 la. La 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 la.
Aha, gidiyor vallahi. <laughs> Bunu ne yapacak acaba?
La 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 la.
İçe içe gidecek herhalde arkadaşlar. Şuna bakın.
La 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 la.
<laughs> Neyse. Bugün bayağı bir para kazandık arkadaşlar. Bu paralar bana bugünlük yeter. Şunu buzdolabına koyayım. Etraftan diyorum acaba cam mı satın alsam? Burayı böyle kapatırım. Sonra gidip evime uyurum. Bayağı da uykum geldi bugün ya. Aha. Ana kaslı adam bir daha protein tozu almaya geldi herhalde. Hoş geldin abicim.
Ey dostum, sen ne kadar yalancısın ya.
Ne oldu ya? Ne yalan abi? Yalan bir şey mi söyledik sana Allah Allah? Ne oldu?
Ben senin protein tozlarını içtim. Birisini dövdüm ve ölmedi. O yüzden şimdi seni döveceğim.
Abi yoktur, ne alakası var? Protein tozuyla adam mı dövülür ya? Kas için o, kas için.
Oradan çık şimdi. Çabucak çık yoksa dükkanını dağıtırım.
Hayır hayır hayır. Abicim arkadaşlar dayak yiyeceğim boş yere. Ulan niye üstüme geliyorsun?
Gel buraya. Kaçma.
Git lan peşimden.
Gel buraya.
Git peşimden. Allah Allah.
Bana sattığın kahve beni büyüttü.
Gel buraya.
Buraya gel.
Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor Allah?
Seni döveceğim.
Bu az önceki kız.
Gel buraya kaçma.
Ana kahveye dönüşmüş. Ben bilerek bir şey yapmadım. Siz bunları istediniz diye sattım ben.
Gel buraya kaçma.
Hayır ya. Arkadaşlar benim bu köyden kaçmam lazım. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir canım ailem. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben dayak yemeden bu köyü acilen terk etmem lazım. Telefondan da durun Meloş'u arayacağım. Allah'ım inşallah açar telefonu. Hadi aç artık, aç artık hadi.
Çabuk gel buraya.
Efendim aşkım.
Meloş aşkım.
Ne oldu? Sesin niye böyle geliyor?
Aşkım peşimde Brainrot karakterleri var. Beni öldürecekler, çabuk beni gel al.
Tam saçmalama.
Gel buraya.
Dur bir dakika, hemen geliyorum yanına.
Çabuk çabuk, konum atıyorum sana, gel beni al.
Geliyorum.
Allah, bırak lan peşimi.